Değiştiremeyenler seçim kanununu değiştirerek siyasi ömürlerini uzatma gayreti içerisindeler. Oysa Türkiye tarihi, Cumhuriyet tarihi bize şunu öğretti. Her iktidar getirdiği seçim kanununa yenilir. AK Parti ve M H P'de tekerrür eden tarihin yenilgisini yaşamaktan kurtulamayacaklar. Korkunun ecele faydası olmayacak. Milletimiz iktidarın oynamak istediği Ali Cengiz oyununu boşa çıkaracak, yarının Türkiye'si için iktidara çok önemli bir ders verecektir. Nasıl ki bin dokuz yüz elli yedi seçimleri öncesinde seçim kanunu değiştirerek iktidar ömrünü uzatmak istedi, nasıl ki bin dokuz yüz doksan bir seçimleri öncesinde dönemin iktidarı değiştirdiği yasa ile ömrünü uzatmak istedi, sonu hüsranla sonuçlandı. Bugün aynı neticeyi en geç iki bin yirmi üç yılında yapacak seçimlerde tekrar yaşayacağız. Değerli arkadaşlar, iktidarın Türkiye'ye maliyeti her geçen gün artmakta. AK Parti iktidarı uyguladığı yanlış ekonomi politikaları nedeniyle ülkemizi unutulan, epeydir konuşmadığımız gündemlerle yeniden tanıştırdı. Ekmek ve yağ kuyruklarını unutmuştuk, yine hatırlamaya başladık. Üç haneli enflasyonları konuşmayalı yirmi yıla yakın, yirmi yıldan fazla bir süre geçmişti, yine konuşmaya başladık. Döviz krizi yıllar sonra yeniden